Hepimiz ertelemeyi bir şekilde deneyimliyoruz. Belki bugün yaparım dediğin o iş bir hafta sonra hala yapılmamış oluyor. Ya da yarın sabah başlarım diye kendini kandırıyorsun ama sabah yine bir bakıyorsun ki yapma motivasyonu yine içinden gelmiyor ve aynı noktada duruyorsun. Bazen o ilk adımı atmak gerçekten sıkıntılı olabilir. Ya başarısız olursam, ya bir şeyler yanlış giderse diye düşünmek çok doğal. Ama şu soruyu kendine sor. Eğer hiç başlamazsam istediğim sonuca ulaşabilir miyim? Hangisi seni daha çok endişelendirir? Başarısız olma ihtimali mi yoksa harekete geçmeden boşa harcanan zaman mı? Ertelediğin şey aslında bir oturuşta bitireceğin kadar basit olabilir. Ama o iş gözünde büyüdükçe büyür, bir dev haline gelir. Belli bir tarihte bitmesi gereken bir şeyi daha zamanı var diyerek ertelersen, bitme tarihi yaklaşınca bu sefer de yetiştirmek için stres yaşarsın. Şimdi gelin bu erteleme döngüsünü beraber kıralım.
Huzur dolu zamanlar başlasın şimdi.
İlk adım ertelemenin kök nedenini anlamak. Belki başarısız olmaktan korkuyorsun, belki nereden başlayacağını bilmiyorsun. Belki de o kadar yorgunsun ki bir işe daha enerjin yok. Mükemmel olacaksa yaparım yoksa yapmam da diyebilirsin. Bunların hepsi normal. Bu hislerin seni durdurmasına izin verme. Kendine şunu sor. Neden yapmıyorum? Ertelemeye neden olan kök nedeni bulmak bu sorunun üstesinden gelmek için en önemli adımdır. Enerji eksikliği, motivasyon eksikliği yaşıyorsan, hayat yorgunluğun varsa enerjini yükseltecek bir şeyler yapabilirsin. Müzik dinle, doğa yürüyüşü yap, bir kediyi sev, bir arkadaşını arayıp sohbet et, bulutları seyret, bir dizi izle. Herkesin kendisine iyi hissettirecek muhakkak bir şeyi vardır. Sosyal medyada zaman geçirmek dikkatini dağıtıyorsa ertelediğin şeye başlamadan önce bildirimleri kapat ve telefonunu başka bir yere koy. Eğer mükemmelliyetçilik seni durduruyorsa emin ol, mükemmel olması için hiçbir şey yapmamaktansa başlamak çok daha iyidir. İkinci adım bir işi bitirmek için o işi küçük parçalara ayırmaktır. Büyük ve çetrefilli işler ürkütücü gelebilir ama küçücük bir adım seni daha az zorlar. İşi küçük parçalara ayırdıktan sonra üçüncü adım şu anda harekete geçmektir. Kendine şunu sor. Bu işin yalnızca ilk iki dakikasını yapsam ne olur? Başladığında devam etmek daha kolaydır. Bir işi bitirmek başlamaktan çok daha az enerji gerektirir. Başlamayı başardığında zaten en zor kısmı aşmış olursun. Dördüncü adım bu işi tamamlamak beni rahatlatacak pozitif bakış açısını benimse. Ertelemek bir alışkanlıksa harekete geçmek de bir alışkanlık olabilir. Küçük adımlarla başlayıp ilerledikçe bunu yapmak bana iyi hissettirecek diyerek sonuca odaklan. Beşinci adım ertelediğin bir şeyi bitirdikten sonra kendine küçük bir ödül vermeyi unutma.
Kendini ödüllendirmek beynine bir mesaj gönderir. İlerlemek güzel bir şey. Bu da seni bir sonraki işe motive eder. Her gün küçük bir işi tamamlayarak bu alışkanlığı güçlendirebilirsin. Sürekli tekrar ilerleme sağlar. Bir işi tamamladığında hissettiğin rahatlama ve özgüven duygusu eşsizdir. Kendine karşı nazik ol, ertelediğin için üzülmek yerine bundan sonra neler yapabileceğine odaklan. Bir adım attığında kendine biraz daha güveneceksin. Her şeyin senin elinde olduğunu unutma. Huzur dolu zamanlar dilerim.